Merhabalar, ben Vedat Uslu. Bu videomda size AEO fonksiyonu yani otomatik enerji optimizasyonunu anlatmak istiyorum. Bu fonksiyonun asıl amacı motorun nominal devrine ulaştıktan sonra ekstra enerji tasarruf etmesi. Tabii bu enerji tasarrufu düşük hızlarda ya da yarı yükte veya işte tam yükte nominal devrinde farklı değerler kaydetmektedir. Onu bu videonun devamındaki bizim Danimarka fabrikada yaptığımız testin sonunda göreceksiniz zaten. Ekrandaki grafiğe baktığımız zaman ise motor nominal devrine ulaştıktan sonra, set edilen değere ulaştıktan sonra frekans konvertörü akım ve gerilimini belli bir derece, belli bir değerde düşürerek dolayısıyla da gücü düşürüp ekstra bir tasarruf sağlamaya yarayan bir fonksiyondur bu. AEO fonksiyonu parametre olarak 1-03 parametresinde kullanılmaktadır. Şöyle bir tane örnek yapalım. Ben bir tane 102 cihazı açtım. 1-03 parametresine girdiğim zaman burada kompresör tork, değişken tork var. Aynı zamanda enerji optimizasyonu, kompresör tork, enerji optimizasyonu, değişken tork seçenekleri var. Şimdi burada bahsettiğimiz gibi bunu yapabiliriz ama temel olarak 3 tane parametresi vardır. AEO ile alakalı değişiklik yapmak istiyorsak 14-40, 14-41, 14-42. Ama bunlara herhangi bir değişiklik yapmadan ben sadece bu fonksiyonu aktif ya da deaktif edebilirim. Herhangi bir ekstradan bir parametre değişikliğine gerek yok. Birazdan açacağım videoda ise az önce bahsettiğim gibi Danimarka fabrikada yapılan bir test. Bu testte 3 tane değer kaydediliyor. Direkt yol verme, frekans konvertörüyle yol verme. Frekans konvertöründe iken bir de AEO fonksiyonu aktif edilmesiyle değerler sırasıyla alınmakta. Damper kontrolü yaparak, hız kontrolü yaparak. En sonunda, videonun en sonunda ise bir tablo verilecek bize. Bu tablodaki değerlere göre de AEO fonksiyonunun ne kadar fark ettiğini, ne kadar verimli olduğunu görebilirsiniz. Bir diğer önemli özellik ise bu fonksiyon genel itibariyle fanlarda kullanılmaya daha uygun. Çünkü belli devrine ulaştıktan sonra fan ataletiyle ekstradan tasarruf sağlamaya daha uygun bir aplikasyon. Ama tabii siz 202, 302 ya da diğer serilerimizde de bunu kullanabilirsiniz. Ancak teyit etmeniz gerekiyor. Herhangi bir sorun yaşanmadığını önceden test etmeniz gerekiyor. Şimdi hep beraber diğer videoyu izleyelim ve en sondaki tabloyu da karşılaştırma olarak notunuzu alabilirsiniz.
Here's a panel where we can illustrate the AEO function. We have a motor connected direct online, and then we have a damper over here where we can control the airspeed. The air volume is the multiplication of the airspeed and the square of the K of the tunnel up there. We can change to VLT operation, where we can set the speed, so we can actually open the range completely and adjust the speed by the frequency converter. If we look at the diagram up here, we have the motor and the fan, we have the damper. The motor can be connected direct online or on the VLT. We want to make three measurements. We want to make measurements in variable load points with nominal loads and with direct online, with variable torque and automatic energy optimizer.
The first test we will show you is to run direct online without VLT on different flow measure points. Please take note of the energy consumption. Now we have changed to variable torque and you will see a difference in energy at our flow measure points. Last step is to change to automatic AEO function, and looking at energy and our measure points, you will see the difference again. Looking at the final table on our four measure points, you will see how much energy is used at Power Direct Online. You will also see the change in the four energy values when we switch to variable torque, and in the last row of the table you can see how the values change when using automatic AEO function.